Ekonomist Selçuk Geçer, doların Türk lirası karşısında 100 TL'ye ulaşabileceği öngörüsüyle gündeme geldi. Geçer, dolar ve altın arasındaki ters orantılı ilişkiye vurgu yaparak yatırımcılara piyasaları yakından takip etmeleri gerektiğini söyledi. Geçer, doların 100 TL'ye ulaşma ihtimali konusunda yatırımcıları uyardı ve dikkatli olmaya çağırdı. Dolar ve altın piyasalarındaki dalgalanmaların özellikle gece saatlerinde artabileceğine dikkat çeken Geçer, yatırımcıların bu duruma hazırlıklı olmaları gerektiğini belirtti. Geçer'e göre, doların değer kazanması genellikle altın fiyatlarının düşmesine yol açarken, bu durum altına olan talebi artırarak fiyatların yeniden yükselmesine neden oluyor. Bu nedenle yatırımcıların altın ve dolar piyasalarındaki bu dinamik ilişkiyi dikkatle izlemeleri gerekiyor. Ekonomist Geçer, piyasa dinamiklerine karşı uyanık olmanın önemini vurgulayarak, dolar 100 Türk lirası olacak, uyarıyorum büyük kriz geliyor diyerek yatırımcıları olası bir krize karşı hazırlıklı olmaya çağırdı. UBS'in yeni tahmini, Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'ndan, Fed, faiz indirimi beklentilerinin artması ve Amerika Birleşik Devletleri ekonomik verilerinin zayıflamasıyla doların değer kaybetmesinin ardından geldi. Bu faktörler, altının ons başına 2450 dolarla rekor kırmasına neden oldu. Ancak, hafta içinde Fed'den gelen faiz indirimlerinin gecikeceğine dair şahin açıklamalarla, altın satışa geçerek haftayı 2335 onsta kapattı. UBS, 2024 için Merkez Bankası talep tahminini 800-850 metrik tondan 951.000 metrik tona yükseltti. Dünya Altın Konseyi'nin son dönemdeki ılımlı seyri göz önüne alarak 290 metrik tonluk rekor birinci çeyrek alımlarına vurgu yapıldı. Çin Merkez Bankası'nın altın alımlarındaki artış, İsviçre'nin ticaret verilerinde de yansıyor. Çin'deki güçlü alımların devam ettiği görülüyor. Birçok uzman, Çin'in FX rezervlerinde dolar türünde mali varlıkları azaltma hedefini altın talebini kalıcı olarak destekleyen bir etken olarak niteliyor. Yaklaşan Amerika Birleşik Devletleri seçimleri, Orta Doğu ve Ukrayna'daki çatışmalar ile artan ABD-Çin ticaret gerilimleri gibi devam eden jeopolitik belirsizliklerin altını bir hetki olarak desteklemesi bekleniyor. Citi analistleri altının önümüzdeki 6 ila 18 ay içinde ons başına 3000 dolara ulaşacağını öngörerek manşetlere çıktı. Peki diğer uzmanlar da aynı fikirde mi? Uzman görüşlerine dayanarak altın fiyatlarına ilişkin bazı olası senaryoları inceleyelim. Bazıları altın fiyatının bugünlerde bir sonraki yükseliş için denge seyredebileceğini düşünüyor. Sterling Foundation Management'ın kurucusu ve CEO'su Dr. Roger D. Silk, Citi'nin hedefi makul. Çünkü dünya çapında hükümetler çok fazla kapıt para yaratmaya devam etmektedir diyor. Finansal analist İslam Memiş, TV100'deki köşesinde altının gidişatını mercek altına alarak öngörülerini paylaştı. Söylediklerinin yatırım tavsiyesi olmadığının altını çizen Memiş Temmuz ayına işaret etti.
Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, Merkez Bankası'nın faizleri sabit bırakmasının ardından metinde de şahin tonda bir duruşu olduğunu belirterek, Temmuz ayı itibariyle enflasyonda da düşüş beklentileri devam ediyor. Ancak enflasyonda yıllık %38 beklentilerini yukarı yönde revize edebilirler. Ekonomi yönetiminin yılın ikinci yarısıyla alakalı iyimser beklentisi devam ediyor. TCMB'nin toplam rezervleri 139,1 milyar dolara yükseldi. Yatırımcıların Türk lirası ve Türk ekonomisine dair pozitif açıklamaları devam ediyor dedi. TV100'deki yazısında Avrupa Merkez Bankası'nın ECB, Temmuz'da faiz indirebilirim mesajı verdiğini belirten Memiş, tüm merkez bankalarından yılın son çeyreğinde beklediğim faiz indirimini sanırım ECB başlatacak dedi. Memiş, şöyle devam etti. Ya jeopolitik gerilim işleri ne olacak? Tatbikatlar hızlandı. Çin ordusu, Güney ve Doğu Çin Tayvan Adası çevresinde tatbikat yapıyor. Türkiye'de seferberlik düzenlenmesi resmi gazetede yayımlandı. Polonya, halkına ücretsiz askeri eğitim vermeye başladı. Suikast ve kazalar ve davalar ile siyasi liderler değişiyor. Merkez bankaları çılgınlar gibi altın stokluyor. Temmuz ayı itibariyle bir şeylerin hazırlığı yapılıyor. İyi düşünelim, iyi olsun. Ama her şey Temmuz'u işaret ediyor. İslam Memiş, gümüş fiyatlarında da sert düşüşler yaşandığını ve ons fiyatının 2 dolar değer kaybettiğini ifade etti. Memiş, gümüşün ons fiyatı için 29,50 dolar seviyesinin kritik bir destek noktası olduğunu söyledi. Altın fiyatları, haftanın ilk işlem gününde hızlı yükselişlerle başlamış ve jeopolitik riskler nedeniyle tarihi seviyelere ulaşmıştı. Pazartesi günü ons altın 2450 doları gördü. Ancak emtia piyasalarında yaşanan sert düşüşler sonrasında altın fiyatları son 4 günde 125 doların üzerinde geriledi. Ekonomist İslam Memiş, emtia piyasalarında tarihi gelişmeler yaşandığını belirterek, ons altında yaşanan düşüşlerin kapalı çarşıda gram altın fiyatlarını da 100 liranın üzerinde düşürdüğünü ifade etti. Memiş, mevcut fiyatların yatırımcılar için tarihi fırsatlar sunduğunu vurguladı. İslam Memiş, altın fiyatlarının önümüzdeki dönemde yükseleceğini belirterek yatırımcılara şu uyarıda bulundu. Hazırlıklı olun, önümüzdeki dönemde büyük bir yükseliş trendi başlayabilir. Geçtiğimiz hafta boyunca piyasalar oldukça sakin seyretti. Ancak bu haftaya sert bir yükselişle başlandı. Jeopolitik risklerin etkisiyle altın fiyatlarında yeni bir fiyatlama gözlemlendi. Pazartesi günü ons altın 2450 dolar seviyesini gördü. Fakat ardından hızlı bir düşüş yaşandı. Altın dolar paritesi pazartesi günü 78.400 doları buldu ve bu seviyelerden 75.690 dolara kadar geriledi. Hafta boyunca 1 kilogram altının değeri 2717 dolar kayıp.
Gram altında da önemli düşüşler yaşandı. Serbest piyasada gram altın 2450 lira seviyelerinde işlem görüyor. Haftanın başında ise 2550 lira seviyesindeydi. Bu düşüşler alım fırsatı olarak değerlendirildi ve bazı yatırımcılar için önemli kazançlar sağladı. Pazartesi günü düşüş trendi devam edebilir. Hazırlıklı olun dedi İslam Memiş. Ons altında 125 doların üzerinde bir düşüş yaşandı. 2380 dolarlık destek seviyesi aşağı yönlü kırıldı ve 2280 dolar hedeflenebilir hale geldi. Türk lirası elinde bulunanlar mutlaka pozisyonlarını kapatmalı ve altına yönelmelidir. Türk lirası sahipleri ise varlıklarının yarısını altın pozisyonunda değerlendirebilirler. Bu haftaki düşüşleri neden altın fırsatı olarak gördük? Çünkü yıl sonunda 3000 dolar seviyesini hedefleyen bir beklentimiz devam ediyor. Temmuz ayı itibarıyla altın fiyatlarında yükseliş beklentimiz güçlü. Altın yatırımı düşünenler için büyük fırsatlar sunuluyor. Gümüş tarafında kar satışları kaçınılmazdı ve bu beklentimiz gerçekleşti. Gümüşün ons fiyatı bu hafta 30.47 dolara kadar geriledi ve 2 dolar değer kaybetti. 29.50 destek seviyesi yakından takip edilmelidir. Bu yıl için gümüşte hala 32 dolar ve 32 lira hedefimiz devam ediyor. Yılın ilk yarısında bu seviyelere ulaşılması piyasadaki hareketliliği gösteriyor. Altın fiyatları haftanın ilk işlem gününde hızlı yükselişlerle başlamış ve jeopolitik riskler nedeniyle tarihi seviyelere ulaşmıştı. Pazartesi günü ons altın 2450 doları gördü. Ancak emtia piyasalarında yaşanan sert düşüşler sonrasında altın fiyatları son 4 günde 125 doların üzerinde geriledi. Ekonomist İslam Memiş, emtia piyasalarında tarihi gelişmeler yaşandığını belirterek, ons altında yaşanan düşüşlerin kapalı çarşıda gram altın fiyatlarını da 100 liranın üzerinde düşürdüğünü ifade etti. Memiş, mevcut fiyatların yatırımcılar için tarihi fırsatlar sunduğunu vurguladı. İslam Memiş, altın fiyatlarının önümüzdeki dönemde yükseleceğini belirterek yatırımcılara şu uyarıda bulundu. Hazırlıklı olun, önümüzdeki dönemde büyük bir yükseliş trendi başlayabilir. Geçtiğimiz hafta boyunca piyasalar oldukça sakin seyretti. Ancak bu haftaya sert bir yükselişle başlandı. Jeopolitik risklerin etkisiyle altın fiyatlarında yeni bir fiyatlama gözlemlendi. Pazartesi günü ons altın 2450 dolar seviyesini gördü. Fakat ardından hızlı bir düşüş yaşandı. Altın dolar paritesi pazartesi günü 78.400 doları buldu ve bu seviyelerden 75.690 dolara kadar geriledi. Hafta boyunca 1 kilogram altının değeri 2717 dolar kayıp yaşadı. Gram altında da önemli düşüşler yaşandı. Pazartesi günü düşüş trendi devam edebilir. Hazırlıklı olun dedi İslam Memiş. Ons altında 125 doların üzerinde bir düşüş yaşandı. 2380 dolarlık destek seviyesi aşağı yönlü kırıldı ve 2280 dolar hedeflenebilir hale geldi. Türk lirası elinde bulunanlar mutlaka pozisyonlarını kapatmalı ve altına yönelmelidir. Türk lirası sahipleri ise varlıklarının yarısını altın pozisyonunda değerlendirebilirler. Bu haftaki düşüşleri neden altın fırsatı olarak gördük?
Çünkü yıl sonunda 3000 dolar seviyesini hedefleyen bir beklentimiz devam ediyor. Temmuz ayı itibarıyla altın fiyatlarında yükseliş beklentimiz güçlü. Altın yatırımı düşünenler için büyük fırsatlar sunuluyor.